Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdiki videomuzda bir kişiye üç tespih yaptık. Onları size tanıtacağız. Şimdi bu tespihimiz Y yirmi sekiz malzemeden yapılmıştı. Daha önce yapılmıştı. Ve sonradan bu tespihimizi otuz üçlü yapmaya karar verdi sahibi. Biz de aynı şöyle e, malzemesinden malzemeyi satın almıştı. Malzemesinden otuz üçlüye tamamladık arkadaşlar. Renk farkını da geçişinde görün. Çok kısa zamanda bu renk bu renge döndü. Gerçekten harika bir şey çıktı ortaya. Şu güzel görsele bakın arkadaşlar. <laughs> Harika. Malzememiz zaten Y yirmi sekiz gerçekten çok sert bir malzemeydi. Harika bir görüntüsü var ve çekim lezzeti de zaten çok güzel. Sahibine hayırlı olsun diyelim. Şimdi bu malzeme tespihimiz hakkında size bilgi verelim. Kaça kaçmış? dokuz çarpı on buçuk mu on iki mi? dokuz çarpı on buçuk ölçülerine çıkmış arkadaşlar. Ee, şöyle detaylara bakacağız. Şimdi kırık imame çalışmışız. Has, hassas işçilik çalışmışız. Kalın delik çalışmışız. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Gerçekten görsel olarak da çok iyi. Şöyle bıraktım. Şimdi abimizin ikinci tespihini göstereceğim size. Şimdi bu Y otuz malzemeden yaptık. Bu malzeme kendisinin de. Önce malzemesini almıştı, bekletmişti. Sonra bu malzemeden siparişini verdi. E, siparişi yapıldı. Ne çıkarsa yaptık. Bakalım ne kurtardı. dokuz çarpı on üç. dokuz çarpı on üç ölçülerinde düz ağızlı yumurta kesim. E, pala malzememiz Y otuz pala malzememizden yapıldı. Şöyle detaylara bir bakalım. Kısa tok imame, dayanıklı gövde. Şöyle görün arkadaşlar, çok güzel. Şöyle kalın delik, düz ağızlı yumurta. Malzemenin sertliği çok iyi arkadaşlar. Harika. Bu malzeme hızlı renk alan bir malzeme arkadaşlar. Size bir parçasını göstereyim isterseniz. Bakın büyük bir parça var. Bakın arkadaşlar. Dönüşeceği renk. Çok hızlı dönüşecek. İç rengini de size göstereyim. Bakın.
Yani inanılmaz bir güzellik olacak arkadaşlar. Harika. Böyle bazen garip renkler çok hızlı renk alıyor. Renk aldıktan sonra asıl güzelliği ortaya çıkıyor. Tabii ondan sonra da isteniyor ama malzeme tabii bitmiş oluyor belki o zamana kadar. Evet, niyeti olan arkadaşlar malzememiz varken yazsınlar bize. Siparişleri biliyorsunuz WhatsApp üzerinden alıyoruz arkadaşlar. sıfır beş otuz altı altı yüz elli yetmiş dokuz yetmiş dokuz numaralı hattımıza yazabilirsiniz. Şimdi bir tane de ee, yine bakayım arkadaşlar. on çarpı on yedi ölçülerinde B R dört malzememizden. Yine bu malzeme kendisine aitti abimizin. E, malzemeyi alıp ayırmıştı. Ondan sonra yeri geldi böyle olabildiğince kısa tok imame yaptık. Malzeme kurtardığı kadar çalıştık. Çünkü malzeme kendisinin olduğu için olabildiğince kullanıyoruz arkadaşlar. İmame de biraz kısa çıkmış haliyle kırık imame yapmışız. Ama çok tatlı duruyor. <laughs> Evet, çok, çok tatlı duruyor. Benim yarım imame dediğim modele benziyor. Harika bir şey olmuş. Çok hoşuma gitti. İmame de çok hoşuma gitti. Ben öyle kısa imameler çok seviyorum. Ama B R dört malzemenin sesine bakın arkadaşlar. Harika bir sertliği var. Tabii malzeme kaldı mı bilmiyorum arkadaşlar. Böyle şeylerde e, istediğinizde muhakkak bize malzemenin kalıp kalmadığının teyidini alın arkadaşlar. Çünkü malzeme olmamayı biliyor. Hatta bazı siparişleri aldığımız halde malzeme yetmemeyebiliyor. Sonradan son, sona kalanları değiştiriyoruz bazen. Yapacak bir şey yok çünkü biz kalın malzemelerden tahmin edebildiğimiz kadar e, yani sipariş alıyoruz. Bazen yanıldığımız oluyor. Bir kişiye iki kişiye yetmemeyebiliyor. O yüzden arkadaşlar zamanında yaptırmanızı tavsiye ederim. Tekrar söyleyeyim, ona on yedi e, harika bir tespihimiz arkadaşlar. Fıçı kesim. Aa, bir dakika, fıçı kesim diyorum ama bir dakika arkadaşlar. Uçları yumuşatılmış kesmeye de benziyor. Neyse, neyse gerçekten ikisi de zaten uçları yumuşatılmış kesmeyle fıçı kesim neredeyse birbirine çok yakın. Hafif sırtında bombe var bunun. Gerçekten çok güzel tespih olmuş. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Harika. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
<laughs> Evet. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın arkadaşlar. Şöyle. Evet. Güzel bir görsel oluşturalım. Harika ya. Çok harika. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın.